Arkadaşlar selam, ben Sakar Bebek. Bugün yanımda arkadaşlar fakir bebek var. Fakir bebek hoş geldi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün fakir bebekle beraber saklambaç oynayacağız. Ama arkadaşlar saklambaçı bu sefer farklı bir şekilde oynayacağız. Gördüğünüz buradaki arkadaşlar yaratıklara, yani hayvanlara dönüşeceğiz arkadaşlar. İstersen köylüye dönüş, kediye dönüş, e, ineğe dönüş, domuza dönüş, hepsine dönüşebilirse fakir. Ve bunlar arkadaşlar saklanacağız arkadaşlar. Daha sonra bizi de fakir bulmaya çalışacak.
Tamam mı? Ben bulurum ki seni çok rahat, çok basit. Ben bu oyunda profesyonelim.
Aynen aynen bulursun. Hadi bakalım.
Evet, göreceksin.
Hadi bakalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayacağız. Ama arkadaşlar ilk önce oyunumuza başlamadan önce tabii ki de arkadaşlar videomuza like atmanız ve arkadaşlar kanalımıza abone olmanız lazım. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, ilk önce bir abone olun, bekliyoruz. Hadi bakalım. Abone oldular mı fakir?
Oldular, hadi git bakayım, saklan, ben seni bulayım.
Tamamdır, saklanıyor. Hadi bakalım kafanı şöyle yap fakir. Şimdi beni bir bekle burada. Hadi.
Tamam.
Şimdi otuza kadar say.
Tamam. Hadi bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Say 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 say. Ya fakir. <laughs> Ben söyle ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yürü lan yürü lan. Ağzını kır. <laughs>
Geleyim mi?
Hayır saydı, devam et devam et.
On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Geleyim mi?
Gel.
Tamam. Hadi geliyorum bakalım. Şimdi seni bulacağım.
<laughs> Fakir beni bulamaz ki.
Ama yok.
Fakir beni bulamaz ki.
Neye dönüştüreceğim? Aha, işte bu.
<laughs> Bulamadı. <laughs> Fakir bu arada altı defa öldürme hakkım var.
Aa, işte bu. Heh.
İki defa öldürme hakkım tamamladı. Şimdi geriye kalan kaç tane? Dört tane.
Nasıl yani, anlamadım.
Altı kere öldürüyorsun, bulamazsa kaybediyorsun.
Tamam, ben kimseyi öldürmedim ki şu ana kadar.
Gördüm iki kişi öldürdün.
Hayır, sadece bir kere vurdum.
Tamam, öldüreceğim.
Tamam.
Hadi bakalım.
Yok.
<laughs> Fakir beni bulamaz ki.
Bugün neredesin ki? Sen köyde misin acaba ya?
Bu arada şu anda kronometreyi başlatıyorum fakir. Bir, bir dakika kronometren başladı. Hadi bakalım.
Tamam da böyle nasıl bulayım? Sıcak soğuk da bakayım.
Başladı, hadi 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 hadi.
Tamam, bulacağım o zaman, seni göreceksin gününü.
Hadi bakalım bulabilecek misin? Sıcak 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 sıcak.
Oo. Sıcak mı? Aha!
Evet.
Keltoş! Şuradasın.
Neredeyim?
Yok.
<laughs> Gel fakir.
Yok. Aha!
Gel fakir. Gel fakir.
Aa, imkansız ki.
Bulamadı.
Tamam, neye dönüştüğünü söyle bari.
İnek mu?
Aa, ben seni köylü sandım.
<laughs>
O zaman inek sen buysun. Hop, gel bakayım buraya. Aha, yok.
On, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş,
Dur dur, bitmedi. Bak ben biliyorum, biraz biraz da.
Tamam biraz daha.
dört, üç, iki, bir, bir, sıfır.
Aa buldum. Yo.
<laughs> Fakir buradayım, buradayım.
Neredesin? Aa! Keltoş.
Aa, dur, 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 dur.
Ben kazanırım, seni öldürürsem ben kazanırım.
Hayır, kaybetti. Şimdi sıra bende.
Ya.
Hadi bakalım.
Tamam o zaman ben dönüşeceğim.
Evet, dönüş hadi dönüş. Ben geçiyorum sırama.
Tamam ben de dönüşüyorum. Hop ne dönüşeceğim?
Şöyle, oha! Buna kafayı yedi.
Heh, ne oldu ki?
Geyiklere bak, kafayı yediler.
He biliyorum. Ben dönüştüm bu arada.
Tamam. Tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan sobe. Tamamdır. Hadi bakalım hemen şu arkadaşlar kılıcımızı alalım. <laughs> Şimdi fakir ağzını burnunu kıracağım. Fakir sıcak soğuk de.
Eee soğuk.
Dur bekle, geliyorum geliyorum geliyorum.
Soğuk.
Tamamdır. Hadi bakalım fakir, bulacağım seni. Aha bu kim lan? Aa bu fakir. Fakir gel buraya. Fakir gel buraya. Fakir gel buraya.
Ya ben değilim ki.
Eee fakir neresin?
Eee ineğim.
İnek.
Hı hı.
İnek.
Allah öldürdü bir ineği. Hain katletti benim arkadaşlarımı.
Bu mu? Bu da değil. Aa bu! Bu! Fakir gel buraya.
Dur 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 dur. Dur dur.
Aa öldürdüm.
Eee şaka yaptım. <laughs>
Aa o değil misin? Bu mu?
Ya.
Bu da değil. Bakalım neredeymiş?
Hadi süre ne zaman bitiyor?
Dur dur sen bir dakikamız var dedik ya. Bir dakika sonra oradan hesapla işte. Bu da değil, bu da değil, bu da değil.
Tamam istediğin kadar inek öldür beni bulamazsın. Hatta şu an zıplıyorum.
Nerede? Neredesin ya?
Zıplıyorum.
Aa bu, bu, bu.
Dur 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 dur.
Geliyor.
<laughs> Gene kandırdım.
Ya fakir ya, bir şey söyleyeceğim. Sen iyilik misin size söylüyorum.
Beni bu...
Hata yapma bak, yanlış deme.
Vallahi ineğim. Senin beni bulmanın imkanı yok ki.
Bu mu? Bu da değil. Of ya.
Hadi on. on saniye kaldı.
Hayır ya, daha var.
Ya sıkıldım, bulamazsın sen beni. Oralarda değilim Sakar.
Neredesin?
Çok soğuklardasın ama.
Of arkadaşlar bulamadım ya. Aha.
Tamam hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Neredesin? Aa burada. Geberdim.
Ya.
<laughs> Buldum fakiri, buldum.
Senin içine saklamış. Ama sen bir dakikadan fazla durdun.
Yo bak orada bak otuz beş geçiyor.
Ya bence bir dakikadan fazla durdun.
Durmadım durmadım, sıra, sıra bende, hadi sen de.
Ben kazandım say, hadi kazandım say, oynamam.
Hayır ben de kazanmadım, fakir hile yok.
Tamam, ikimiz de sıfır sıfır, kimse önde değil.
Evet hadi devam devam devam.
Tamam tamam. Tamam tamam hadi başla bakalım. Sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hay.
Hadi gidiyoruz.
Tamamdır Hadi bakalım fakir bulmaya çalış beni.
Nerede, neye dönüştün onu söyle.
Fakir beni bulamaz ki.
Sen neye dönüştün? Bir dakika, bu yine çok sıkıntı.
Kedi. Miyav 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 miyav.
Ya, neye dönüştü, kedi mi?
Evet.
Yok ki hiç oyunda.
Var var. İşte var işte.
Ha çıta.
Evet. Miyav miyav miyav.
Çıtalar nerede?
<laughs> Etrafta dolaşıyorlar.
Onlar çıta değil ki, geyik.
Hayır, etrafta dolaşan böyle küçük küçük yaratıklar var ya böyle çıtaya benzer.
Ha tamam, şusun sen.
Evet.
Yok.
<laughs> Fakir beni bulamaz ki.
Dur ben seni bulacağım.
Ay yağmur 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 yağmur. Ha düzeldi.
Ben nerede Yağmur?
Tamamdır. <laughs> Fakir beni bulamaz ki. Da, da.
Çitaya dönüştün yemin et.
Yemin ederim şikayet düştüm.
Allah Allah.
Fakir beni bulamaz ki. Hadi bakalım fakir. otuz yedi geçiyor, otuz sekizde biter. Hadi bakalım.
Aa otuz yedinin ne zamanında başladı? Aha buldum valla. Gel buraya gel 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 kaçıyorsun. Gel buraya gel buraya gel buraya.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Gel buraya.
Kaç kaç.
Aa, hani nereye kaçtın?
Allah. <laughs>
Aa, o sendin ama değil mi?
Yok.
Nerede bu ya?
Fakir beni bulamaz ki.
Aa! Gel buraya ama buldum buldum Sakar buldum ama.
Hayır ölmedim ama ölmedim.
Ama canın çok senin.
Ee, yo beş kalbim var.
Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya gel buraya gel buraya. Öl artık ama.
Hayır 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 hayır.
<laughs> İşte bu, ben kazandım sen kaybettin, ben kazandım sen kaybettin.
Of of ya.
Yo ye.
Bir bir oldu.
Yo ye yo. Yo ye yo. Hayır. Şimdi ben öndeyim.
Ha bir sıfır doğru. Neyse tamamdır.
Evet.
Son bir kere daha oynayalım. Şimdi sen, ben, sen saklan ben bakayım.
Tamam. Ben saklanacağım.
Hadi saklan. Şöyle hızlıca arkadaşlar.
Tamam.
Yüzümüzü yapalım.
Neye dönüşsem acaba?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, otuz, otuz beş, otuz yedi, otuz dokuz, kırk iki, dört.
Dur ama.
Ee, unuttum ben. Nasıl sayılıyordu?
Ben bilmiyorum, ben saklandım, gelebilirsin.
Tamam. Aldım kılıcımı. Şimdi ağzını burnunu kıracağız. Nerede lan bu fakir?
Neredesin Keltoş? He.
Fakir. Neye dönüştü?
Bak şuraya bakıyorum, otuz sekiz geçiyor, otuz dokuz geçiyor, başlıyor.
Neye dönüştü? Neye neye? Neye dönüştün? Fakir.
Ben bilmem. Ya kedi kedi kedi.
Yalancı mı?
Ya harbiden kedi.
Bak fakir yalan yok.
Evet.
Tamam. Bakalım. Aa buldum. Buldum. Fakir. Fakir gel buraya. Fakir gel buraya.
Ya bırak bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni.
Aa burada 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 burada. Fakir gel buraya.
Bırak beni, bırak beni.
Gel buraya.
Bırak beni.
Lan kaçma lan gel buraya.
Bırak beni ya.
Allah Allah buradaydı ya buradaydı Aa!
<laughs> O ben değilim ki. <laughs> O ben değilim ki.
Neredesin lan sen? Seni öldüreceğim.
<laughs> Bulamaz.
Aa, bu da. Fakir bulacağım lan seni.
Keltoş otuz dokuz geçiyor. kırkta biter.
Tamam neredesin lan sen? Bulacağım oğlum seni. Fakir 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 fakir. Fakir bak kedi değilsin değil mi sen?
Kediyim.
Yemin et.
Valla.
Şöyle bakalım.
Hadi süren bitiyor. kırk oldu. kırk oldu. Bitti bitti.
Olmadı ya Allah Allah. Ben seni bekledim biraz daha.
İyi, tamam kırk bire kadar bekliyorum. Seni mi? Sen, seni mi kıracağım? Senin beni bulman ne bu galakside ihtimal var ne başka galakside.
Bir dakika tamam. Nereye saklanmış olabilir? Nereye saklanmış olabilir? Aha! Aha! Gel buraya! Gel buraya!
Hayır o ben değilim. Görüyorum şu an seni. Keltoş. Başına güneş geçecek. <laughs>
Bu fakir. Bu değil. Sen neredesin ya Allah Allah?
Keltoş bulamaz ki. Keltoş. Keltoş.
Aha!
Hayır. Ya, nasıl buldun?
Buldum buldum.
Nasıl buldun?
Buradaydım. Neyse tamamdır. Neyse gençler bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video sizlerle like atmayı arkadaşlar.
Harbi nasıl buldun?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buldum işte buldum gördüm. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ha.
Kendinize iyi bakın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.